24'ü Covid-19 tedavisinde kullanılan 92.139 sahte ilaç ve destek ürünü ele geçirildi, bir kişi gözaltına alındı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte spor yapacağım. <gasps> Sizi koyayım, spora başlayayım. Durun.
Geçtiğimiz hafta yapılan operasyonda da koronavirüs tedavisinde kullanılan çok miktarda sahte ilaç ele geçirilmişti.
Gösteriyorum size. Sizi koyacağım şimdi.
Pandemi dönemi pek çoğumuz için kuşkusuz ki daha hareketsiz geçti. Bu daha hareketsiz geçmeler kuşkusuz vücudumuza da yansıdı.
1
Şimdi artık hani yavaş yavaş aksiyon başladı.
2.
Ve bu aksiyon beraberinde tabii spor, vücudumuzu geliştirelim, kilo verelim, fazla kilodan uzak kurtulalım gibi öncelikleri de gündeme getirdi.
Bir de şöyle bir şey var. Yani şöyle durun. Sizi biraz daha yakın alacağım.
Bunun için çok sıklıkla protein tozu kullanıldığını siz de duyuyorsunuz.
Heh.
Belki kullanıyorsunuzdur da kuşkusuz. Peki bu protein tozu nasıl ve hangi şartlarda kullanılmalı?
Şöyle. Şöyle.
Fazla kullanılırsa ne olur? İçeriğinde neler var?
Heh.
Semih Çalışkan bu işin peşine düştü ve protein tozu ile ilgili belki ilk kez duyacağınız şu
Böyle 40 saniye durmam lazım. 1
Aynı yerde.
bilgileri derledi.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 24 25 26 27 28 29
Yoğun protein tozu kullanımı var şu anda gençler arasında. Nereden kullanıyorsunuz? Alışveriş merkezlerinde var. Burada ucuza kaçmak çeşitli problemlere sebep olabilir.
Yaz bitti, fazla kilolardan kurtulmak, vücut geliştirmek isteyenler soluğu spor salonlarında.
30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40.
Yazın sonlara doğru yoğunluğumuz var. Güzel güzel yavaş yavaş. Biraz spor yapmaya başladı.
Evet, 40 saniye durdum.
Kasların yenilenmesi için protein tozlarına başvuranların sayısı da bir hayli fazla.
Arkadaşlar, sizi şimdi modemin yanına götüreceğim.
Ama bilinçsiz şekilde kullanılan o tozlar bırakın kas yapmayı, sağlığınızı tehlikeye sokabilir.
Bekleyin, götürüyorum. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şuradan girelim.
Protein tozlarının içerisinde katkı maddeleri var.
Bakın, giriyorum.
Örneğin çok tehlikeli şeyler var.
Sizinle geliyor.
Katıyorlar, kadmiyum var, arsenik var, cıva var. Bunun gibi bunlar zehirli maddeler.
Şu an masanın altındayız.
Protein tozunu ben kullanmıyorum. Yani bir önceden kullanıyordum bayağı bir önce. Ondan sonra zaten bıraktım. Şu an tamamen doğal protein üzerine tüketiyorum.
O tozlar spor salonlarında, alışveriş merkezlerinde ve internet sitelerinde satılıyor.
Şu an tamamen girdim.
İnternette çok ucuza protein tozlarını bulabiliyorlar ama onlar gerçekten çok kötü katkı maddeleri olan protein tozları.
İşte burada modem. Türk Telekom. Şimdi nasıl çıkacağım?
Bir yapım neden?
Spor eğitmenleri protein tozu kullanımında iki ayrı görüşte.
Nereden çıkayım? Arkadaşlar, buradan çıkayım.
Kimi kesinlikle kullanılmamalı dese de kimileri proteini doğal gıdaların karşılamasının
Yoksa buradan mı çıkayım?
Ömer çık çabuk.
mümkün olmadığını iddia ediyor.
Tamam.
Bence beslenmek, güzel bir şekilde yemek yemek çok daha faydalı.
Tamam. Çıkıyoruz. Kızıyorlar.
Boş boşuna vücudu bu tip şeylerle yormanın hiçbir anlamı yok.
Çıkalım.
Burada supplementlerin desteği yani bana da önemli görüyoruz.
Ben çıkıp geleyim. Evet, çıktım.
Sporcular tarafından protein tozu daha çok suya karıştırılarak tüketiliyor.
Ah.
Kimi antrenman öncesinde tüketirken kimi de spordan sonra protein tozu tüketiyor.
Giden. Bekleyin. Ah.
1,5 sene kullanıyorum.
Gidelim.
İş durumundan dolayı yoğunluktan bazen yemek yiyemediğim oluyor.
Hı. Sizi burayı göstereceğim. İyice bakın. Dur, ışığı açayım. Allah pardon. Video kapanıyordu la. Ha şöyle bakın.
Bekleyin arkadaşlar siz burada. Arkadaşlar çok çılgın bir şey buldum. Bunun ucunu var ya, makasla keseceğim. Arkadaşlar kesiyor. Kesilmiyor. Vallahi kesilmiyor. Kestik. Vallahi kestik. Şöyle ucundan kestim. O ucu. Hepsini keseceğim. Yok, hepsi kesildi. Hala yapıyor mu? Tabii. Lastik buldum. Lastiği keseyim. Lastik de kesilmiyor ha. Ha, kesildi. Bak. Aa, çok güzel bir şey buldum bak. Lastiği şuradan şöyle getireceğim. 2 dakika yapıp geleyim arkadaşlar, sonra size anlatayım. Evet arkadaşlar, yaptım. Bakın sallanan makas. Bakın sallanıyor. Evet. Dur. Çok sıkı bağladım. Bakın. Allah bana vurduk. Lan geldi mi lan size? Arkadaşlar bu arada vurdum. Çok pis vuruyorum. Arkadaşlar video bu kadar, hadi bay bay.